Uzun zamandır klavyemi değiştirmek için bayağı bir arayış içerisindeyim. Markalara bakıyorum hangi klavyeyi diye ve bir yerde bu klavyeyi test etme şansı buldum ve bu klavyeyi ondan sonra aldım. Peki bunu almadan önce kullandığım klavye neydi? Bunu almadan önce şöyle normal mantar olan Rampage'in klavyesini kullanıyordum. Hatta eski kanalımda bu klavyenin videosunu çekmişim. Yani bu klavye benle 30 Eylül 2020'de bu klavyenin videosunu çekmişim. Neredeyse 2,5 yıldır falan klavye bende. Şöyle göstereyim. Klavye sürekli kullanılıyor bu eski klavyem Rampage'in. Sadece WASD'deki tuşların azıcık silinmiş. Normalde diyeceksiniz bu tuşlar zaten silinmiyor. Bende siliniyor. Render yaparken falan kısa yollarda bu tuşlar çok fazla kullanılıyor. Ve ben bir teknoloji sayfasında editörlük yaptığım için bu tuşları çok fazla kullanıyordum. Yine de silinmedi. Bu da bir tık Valorant oynarken ellerim çok fazla terliyor diye silinmiş. Peki bugünkü klavyemiz ne? Bugünkü klavyemiz Altec'in ALGK8614 Blue Swıtch klavyesi. Gerçekten bu klavyeyi ben bir ara deneyimledim. O yüzden kutusunu açmadan nasıl bir deneyim olduğunu biliyorum. Şimdi size kutusunu açalım. Kutusunu açmadan önce de TR'de yazan özelliklerini okuyalım. Bağlantı kablolu USB bir klavye. Anahtar vuruşu 4 mm diyor. Ağırlık 830 gram. Gerçekten güzel bir klavye, ağır da. Klavye tuş ömrü 50 milyon tuş ömrü var diyor. Gayet yeterli bu tuş ömrü. Akımı falan, ürün boyutu. Bunlar da çok fazla gerekli bilgiler değil. Şöyle klavyemizin hemen kutusundan bir çıkartalım. Kutuyu açıyorum. Şöyle kutu böyle açılıyormuş. Direkt klavyemiz çıktı. Yanlarında süngerleri var. Hemen altında bir tane, bunun adı neydi lan? Adını unuttum.
Ulan
Diz şey.
izledim ben bugün.
Bunun adı neydi lan? Bilek desteği. Adını şu an unuttum. İçinden bir adet de tuşları çıkartabileceğimiz bir aparat çıkıyor. Bunu deneyeceğim. Daha önce hiçbir klavyemin tuşunu çıkarmadım. Bir adet de bildiğiniz gibi kullanma kılavuzu. Kutuda başka bir şey yok. Şöyle göstereyim. Yanlarındaki destekleri var. Kutuyu yollayalım. Hemen şunu şuraya koyuyorum. İlk önce şuradan klavyemizi bir çıkartalım. Hemen şöyle, bunun adını gerçekten unuttum. Bilek desteğiydi galiba bunun adı. Şu an şöyle bilek desteğini bir göstereyim. Mıknatıslı, yani mıknatıslı güvenli. Yani güçlü. Bunu tabi havada kullanmayacaksınız ama masada kullanırken kaymasını çok güzel engelliyor. Bazı markaların da mıknatısı var ama böyle güzel tutmuyor. Şöyle klavyemizin direkt arkasından başlayalım. Burası gerçekten sert bir plastik. Resmen metal hissi bile verebiliyor. Burada iki tane yükseltme ayakları var. Bunlar gayet yeterli. Ön tarafı ise böyle alaşımlı bir metalden yapılmış. Gayet keyif veren bir şey var. Tuş seslerine bakacak olursak ona şimdi bakacağız. Şunu bir denemek istiyorum. Gerçekten nasıl çıkartıyor diye. Şöyle ESC tuşundan bir deneyelim. Şöyle tuşu çıkardım. İstiyorsanız size şöyle bir tuşun Blue Switch'i de göstereyim. Şöyle Blue Switch'i göstereyim. Yakından da bir sesine bakın.
Sesi almışsınızdır umarım. Şunun da şöyle sesi gelirse şuradaki dönme şeyinin. Şöyle bir sesi var. Şöyle bir tıklama sesi. Şuradaki dört tuşun sesleri şöyle. Hemen gelin şu tuşu yerine bir takalım. Hemen gelin şu tuşu bir yerine oturtalım. Direkt de tuş yerine oturdu. Bazı klavyelerde çok zor oturur. Şöyle kablosuna bakıyorum. Kablosu gerçekten şöyle hasır bir kablo. Yani kolay kolay kırılmayacak kablo. Şurada gördüğünüz gibi benim Rampage'in klavyesinin kablosu da gerçekten güzeldi. Şöyle hemen kasamıza şunu bağlıyorum. Kasaya klavyeyi bağladım. Direkt şu modda çalışmaya başladı. Buradan rengi kısıyoruz. Rengi açıyoruz. Ve modları değiştiriyor. Diğerinde modlar nasıl değiştiriyor? Diğerinde FN ve diğerinde modları nasıl değiştiriyorduk? FN ve şu mu? Bunda renk değiştirip şuraya koymuşlar. Basıyoruz. Şu an kamerada renkleri gözüküyor mu?
Evet.
Şöyle modlar arasında geçiş yapalım. Bu birinci modu. Bu şöyle gördüğünüz gibi ikinci modu. Bastığımız yerde değil de herhangi bir yere bastığımızda tüm klavyeyi tek tek ışıklandırıyor. Bir tane daha basıyorum. Şöyle bir modumuza bakalım. Bastığımız sırayı rengarenk yakıyor. Şuradan başlatıyor. Yukarı doğru yakıyor. Bastığımız sırayı gördüğünüz gibi. Şimdi şu moda bakıyoruz. Bu modda da şöyle bastığımız yerler yanıyor. Tabi burada titreşimli gözüküyor. Titreşimli değil. Buna bir tane daha basıyorum. Şöyle bir moda geçti. Bunda bastığımız yerde yukarı doğru şey yapıyor. Bir tane daha basıyorum. Şu anda bastığımızda değil. Şöyle klavyede bir animasyon var. Bir tane daha basıyorum. Burada yine bizle alakalı bastığımızda bir durum değil. Böyle klavyede güzel yuvarlak şekiller yapıyor. Bir tane daha basıyorum. Aşağıdan ve yukarıdan renkler geliyor. Bir tane daha basıyorum. Komple böyle yılan gibi geziyor. Bir tane daha basıyorum. Karışık böyle parti modu gibi bir şeyler yapıyor. Bir tane daha bastım. Yine böyle karışık yapıyor. Ayrıca şuradaki gördüğünüz tuşlardan buradan mesela ortaya basıyorum. Buraya basıyorum. Buraya basıyorum. Burada tuşları kombinasyon yapabiliyoruz. Mesela burada oynarken sadece bunlar yansın veya sadece bunlar yansın veya sadece şunlara basabiliyorum gibi. Bir daha buna basıyorum. Şöyle tamamen açık, nefes alıp söner gibi tuş takımı oluyor. Bir daha bastığımda bastığım tuşlar sadece sönüyor. Bir daha basıyorum. Böyle bir bayrak dalga efekti gibi bir efekti var. Tekrar bastım. Yine aynı efektler. Tabi bunu kullanacağın size kalmış. Bak mesela bu efekt benim en sevdiğim efektlerden biri. Bastığımda böyle komple hızlı yazarken çok güzel duruyor. Ama boşta dururken şöyle bir efekt de güzel yani. Bir kere bastığımda böyle böyle durması. Tabii bu size kalmış. Gördüğünüz gibi ışık modlarında Işık modlarını da gösterdim. Işık modlarını böyle kolayca değiştirebiliyorsunuz ve gösterdiğim tuştan sesi açıp da kapatabiliyorsunuz. Işığın da şiddetini ayarlayabiliyorsunuz. Peki bu klavyenin en önemli özelliği ne? Bu klavyenin en önemli özelliği fiyat performans olması. Fiyatına göre sunduğu özellikler, Blue Switch sunması da ayrıyetten çok güzel bir özellik. Klavyenin linkini aşağı bırakacağım. Böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsan videoyu beğenip abone olmayı sakın unutma, çünkü videoya bir bütçe ayırıyorum. Siz abone olun, videoyu beğenin diye.